Merhaba arkadaşlar. Erkenci kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet Dizisi'nin yepyeni karelerini sizlere sunmaktayım. Seher ve Yaman'ın aşkı ise kaldığı yerden devam etmektedir. Fakat hala Yaman Seher'e aşkını itiraf edemedi. Dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını tüm seyirciler merak ediyor diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar.